Kimse konuşmadan önce şunu söyleyeyim. Bu işi bugün bitireceğim. Kimse bana karışmasın. Size söylemiştim. O bütün gerçekleri bana söyleyecek, tamam mı?
Babaanne yapma. Babaanne.
Sus!
Affedersin babaanne, demek istediğim Balvinder sana zarar vermek isteyebilir. Bırak onunla ben ilgileneyim diyorum lütfen babaanne.
Sen karışma. Ne dedim ben? Bu işi bugün ben çözeceğim. Bana zarar verebileceğini mi sanıyorsun? Asıl ben onun zaafından yararlanacağım.
Zaafından mı? Nasıl yani?
En büyük zaafının ne olduğunu biliyorum ve ben de ona biraz verince onu kontrol altına aldım. Ben ne dersem yapar. Artık gerçekleri söyleyecek.
Vay babaanne, mükemmel. Birinden bilgi almak için onun zaafından faydalanmak. Bu iyiymiş, bak bunu sevdim.
Bu saçlar...
Değirmende ağarmadı. Bunu hepimiz anladık değil mi?
Şimdi babaanne bundan sonra doğruyu söyleyecek artık, öyle değil mi? Ne dersin?
Söyle hadi Balvinder, sana bunları kim anlattı? Bütün bunları nasıl öğrendin?
Size her şeyi anlatacağım hanımefendi. Buradaki herkes çok özel, özellikle de torunun. Ailenizin tüm üyeleriyle uğraşmak kolay değil. Herkes nasıl öğrendin diye soruyor. Bir yerden öğrendim işte. İnsan her şeyi öğrenemez mi? Doktor söyledi ya da hemşire söyledi. Ne fark eder? Lakshmi, Malişka ya da Nilam teyze söyledi. Birinin adını verdim mi? Hayır, vermedim değil mi? Benden ne duymak istiyorsunuz bilmiyorum ama söyleyeyim. Teyzemin hayaleti gelip kulağıma fısıldadı. Lakshmi'nin hamile olduğunu söyledi. Daha ne söyleyeyim ki size? Ortadan ikiye mi bölüneyim ha?
Babaanne, onun senin kontrolün altında olduğunu söylemiştin. Gerçeği söyleyeceğinden emindin değil mi? Artık daha fazla kontrolden çıkmış gibi görünüyor. Bak Balvinder, sana son kez soracağım, tamam mı? Lakshmi'nin sahte hamileliğinden sana kim bahsetti?
Söylemezsem ne olur ha? Ne yaparsın? Anlamıyor musunuz ha? Daha ne söyleyeyim size?
Söyle!
Tamam, söyleyeceğim. Çünkü size söz verdim. Öyle değil mi?
Boş o.
Balvinder, bırak onu.
Yaklaşma. Sana söyleyeceğim büyük anne. Sana gerçeği söyleyeceğim. Artık dürüst olacağım. Beni istediğiniz kadar dövdünüz. Şimdi çekilin kenara da gideyim buradan. Çekilmezseniz onu öldürürüm. Ve siz de bu gösteriyi izlersiniz. Anladınız mı? Hanımefendi, siz haklıydınız. Bu benim zaafım. Evet, zaafımı kullanmak istediniz. Ama bu beni daha güçlü yaptı. Çok güçlüyüm. Yani artık benimle uğraşmayın. Aksi takdirde bir sonraki buluşmamız onun cenaze töreninde olur. Tamam mı? Geri çekilin hadi. Ne oldu Rishi? Durum değişti. Beni yakaladın ama sonunda yine ben kazandım. Gördün mü? Kabul etse de etmese de onunla evleneceğim, tamam mı? Benim karım olacak. Bu sırada biri yoluma çıkarsa onu öldürürüm.
Kafanı kıracağım Balvinder.
Dur! Yeter! Artık ben konuşacağım. Sakın beni durdurmaya kalkmayın. Yoksa onu öldürürüm. Şimdi geri çekilin ve buradan gitmemize izin verin. Sakın mani olmayın. Bu işleri daha da kötü yapar. Çekilin hadi, çekilin. Yanlış bir şey yapmayın.
Balvinder, bırak beni.
Sakin ol. Artık evlenebileceğiz.
Dur ne olur.
Hadi, hadi benimle gel, hadi. Hadi.
Balvinder, bırak beni ne olur.
Hadi yürü.
Balvinder!
Dur dedim.
İyi misin?
Rishi!
Balvinder!
Rishi dur. Gitme, hayır gidemezsin.
Onu yakalamam gerekiyor. Bırak beni, yoksa kaçacak. Bırak.
Bırak kaçsın.
Kaçsın öyle mi? Yaptıkları yanına kar mı kalsın?
Yaralandın Rishi.
Bu küçük bir yara o kadar. Ölecek halim yok.
Rishi. Bunu sakın bir daha söyleme.
Tamam, söylemeyeceğim ama bırak gideyim artık lütfen.
Hayır gitmeyeceksin. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Rishi abi neden ısrar ediyorsun? Ben buradayım. O aşağılık Balvinder'i ben yakalayacağım. Tıpkı rüyamdaki gibi. Balvinder koşuyordu ve ben onu kovalıyordum. Bir saniye, hayallerim ilk kez gerçek oluyor. Buna inanamıyorum, vay canına.
Ayuş, kapa çeneni.
Affedersin.
Böyle davranırsanız hayalleriniz suya düşecek. Gidip onu yakalayın. Şimdi iki sebebiniz var. İlk olarak Lakshmi'nin itibarı zedelendi ve bugün Rishi'ye saldırdı. Onu bağışlamayın.
Ayuş sakın, sakın diyorum.
Evet Ayuş, gidip onu hemen yakalayın.
Tamam Devika, hemen gidip onu buraya geri getireceğim. Al şu şişeyi, al bakayım.
Dikkatli ol Ayuş.
Şuna bak teyze.
Görüyorum. Çekil. Sana kaç kez söyledim hayatını riske atma diye.
Lakshmi'ye ne yaptığını görmedin mi sen anne?
Ne olmuş yani? Lakshmi yerine sen mi öleceksin ha?
Bu çok fazla Rishi. Ya sana bir şey olsaydı?
Abi bunu nasıl yapabildin?
Ya sen? Dur. Yeter artık, bunlar hepsi senin yüzünden.
Bırakın lütfen.
Rishi yaralandı.
Hala, anne ne yapıyorsunuz? Hepiniz gördünüz ya, Lakshmi hiçbir şey yapmadı lütfen. Hadi.
Önce şu yaranı saralım. Otur.
İnanamıyorum.
Hadi otur şöyle.
Yani...
Tamam, tamam. İyiyim, iyiyim ben. Tamam.
Dur. Malişka, sen yap. Oğlumun başına başka bir şey gelmesini istemiyorum. Size bu kızın aileme uğursuzluk getireceğini söylemiştim değil mi? Oğlumun başına bir daha kötü bir şey gelmesini istemiyorum. Malişka, yarasını sen sar.
Lakshmi'nin hiçbir suçu yok. Suçlanacak biri varsa o da benim. Benim yüzümden oldu. Sorumluluk bana aittir. Lakshmi niye durdun? Yarasına pansuman yap hemen.
Anne.
Kanın vücutta üretilmesi oldukça uzun zaman alır ama kısa sürede de kaybedilir.
Evlilikler de böyle.
Haklısın. Evlilikler de böyle. O yüzden kanınızın kıymetini iyi bilin, olur mu?
Bu böyle basit pansumanla olmayacak. Doktoru arayacağım.
Tamam.
Alo doktor. Aa, yok yok hayır, ben iyiyim. Rishi yaralandı. Lütfen. Lütfen lütfen. Çabuk gelin. Teşekkür ederim.
Lakshmi ben iyiyim.
Bunu neden yaptın? Sana kendini riske atmamanı söylemiştim. Neden yaptın? Bunu benim için neden yaptın Rishi? Söyle.
Sen de benim için çok şey yaptın Lakshmi. Bu benim için kıymetli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.